Kanalıma hoş geldiniz dostlarım. Bugün sizlerle yeni etkinliklere bakacağız. Yeni neler var? Bilmediğiniz şeyleri e, alta da yazabilirsiniz. Bir dahaki bölümde onları da anlatırız artık. Böyle gördüğünüz gibi abi sırf kazık bir şey var. Evet, şöyle bir çay saati diye bir tane ifade var. Ben hiç görmedim ama varmış galiba. Evet, bu çanta tam tamına e, başka serverlerde sekiz ay önce falan gelmiş abi. Daha bize yeni geldi. Yeni bir mağaza gelmiş. Yani size tavsiye vermemi istiyorsanız bunlara hiç dokunmayın gençler. Çünkü bakın bunu beleş dağıttılar. Bunu da beleş dağıttılar. Aslında bunu dokuz elmasa dağıttılar. Şunu da beleş dağıttılar. Bu da hepsi abi, şuradakilerin hepsi beleş dağıtıldı. Bunun da az kalmış, dağıtılacaklar yani. Boş konu bunlar yani. Bunları beleş dağıtıyorlar zaten. Bunlar zaten ödeme, ödemeyle alabileceğiniz. Bunlar arkadaşlarını davet ediyorsunuz. otuz gün içerisindeki e, girmeyen arkadaşları davet ettiğiniz zaman şu tilki kostümünü alabilirsiniz. Ama bunun birkaç ay içerisinde de bedava verileceğini söyleyebilirim. Çünkü evet, çoğu zaman öyle oluyor. Zaten bunu kesin biliyorsunuzdur. Atölye veriyor, silah otomatı veriyor, bir de üç tane de şey veriyor, bir de bir tane bundan veriyor. Evet, hemen şöyle kapatalım. Şuraya geçelim. E, burayı zaten kesin biliyorsunuzdur. Şurada sıralamaya giriyorsunuz. Burada ka-, ekibinizle karşı taraf, iki taraf çarpışıyor ve çarpıştığı zaman bir taraf kazanıyor ve onlara ayrı şekilde şöyle ödülleri veriyorlar gençler, galibiyet ödülleri. Bu ödülleri de kullanabiliyorsunuz. E, bayağı güzel bir şey bence. Taraf mağazasına girdiğiniz zaman buradan da alabileceğiniz şeyler var. Burada sizin yani bu tarafı tuttuğunuzla ilgili küçük bir şey veriyorlar. Burada gördüğünüz gibi zırh, kostüm falan filan var. Beleş dağıtılan. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet abi, şöyle gördüğünüz gibi biraz animasyonlu bir şey. Evet şöyle. Evet. Bir de burada kaykayımız var. Bir de birkaç tane daha eşyamız var. Yani güzel yani. Giriş çevirmesi de bu zaten. Bakalım şu oturma şeyine bakalım. Ya şu turuncular çok güzel duruyor ya. Turuncular bayağı iyi. Çay vaktiymiş adı. Bakalım. Evet, çay vakti. Ha, çay vakti bu demek. Çay saati. Ha, buymuş. Çevirsem mi la acaba? <laughs> Boş ver, çevirmeye değmez. Bir de bu var. Bir de bu var. Alok. Bu da Alok'unkidir. Evet, devam edelim.
Kalıcı silah dokusu buradan M P kırk olmayan kardeşlerimiz sınırsız M P kırk alabilecek. Yani M P kırk güzel bir M P kırk. Şu bölge savaşları zaten biliyorsunuz. E, Türkiye önde nasıl bir ödül vereceklerini ben de kesin kestiremiyorum yani. Bilmediğim konu o. Zaten bu vebayı biliyorsunuz. Bunda üç yüz elmas bastım abi, çıkmadı. Bir kez daha denemedim yani, üç yüze bile yazık yani, onu söylemeye çalışıyorum. Çev-, şuradan şansınızı arttırıyorsunuz. Sonra çeviriyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi zaten veba paketi falan filan diyor. Ya o kadar ultra efsane bir şey değil gençler yani, denemeyin yani. Onu söylemeye çalışıyorum. Şöyle basayım. Ya o demeye çalıştığım şeyler şunlar gençler, zaten gördüğünüz gibi. Bunlar var. Bunlar var. Abi bunlar bilmiyorum artık. Ee, şu dragon falan sınırsız bende var ya, çok mutlu oluyorum. Her baktığımda mutlu oluyorum lan. Evet, Talepet'e bakalım neler bir şeyler gelmiş mi? Talepet'te de pek bir şey yok gençler. Aşağı doğru indiğiniz zaman e, yaklaşık bir hafta sonra gençler e, birkaç bir şeyler gelmesi bekleniyormuş. Bir arada bende şu an üç tane küp elbisesi var ama hepsi kız. Şaka gibi. Bak bunu şansa çıkardım. Bunu ben aldım çünkü bilmiyorum o zamanlar çok güzel geliyordu ama şimdi pişmanım tabi. Bunu iki defa üste çıkardım. Yani şu anda mesela bu daha güzel geliyor şahsen kız olarak yani. Şu an yetmiş yedi parçam var zaten, çıkarmayı düşünüyorum. Yani yavaş yavaş her şeyi çıkaracağım. Derece jetonunda da toplamaya başladım gençler. Şu A K'yi alacağım. Yani sadece şuradakileri bitirmişim, onu almak için sadece. Başka bir anlamı yok yani. Hücum jetonu da bu gençler. Hücum jetonu buradan bir şeyler alabiliyorsunuz. Abi bu M dört abi zaten bende sınırsız olduğu için hani gerek yok. Burada A K Dragon falan filan. Yani ben de burada fulllemeye çalışıyorum. Fulllemeye çalışanlar varsa evet güzel yani. Zaten bunu kesin biliyorsunuzdur. Bir dakika şöyle alayım. Bunu zaten garanti biliyorsunuzdur. Buradan pala alıyoruz abi. Palayı takabiliyorsunuz. Çok güzel bir şey. Ve bedava şeyler tabii ki devam edecek. Ayın on ikisine kadar her şey tabii ayın on ikisine kadar devam edecek. Ayın beşinde e, pompalı gelmesi bekleniyordu. Pompalı geldi mi? Bakmadım vallahi, hiç pompalıya bakmadım ama. Dur şunu da çevirelim. Tamam çıkmadı. Devam. Yani pompalı diyorlardı. Pompalı yok ama. Ya bilmiyorum, bana güzel gelmiyor bunlar. Yani çıksa da takmam yani. Evet şöyle bir bakalım başka neler var. Hepsini size anlatmaya çalışacağım. Bakalım T C. Zaten T C'ye girebiliyorsunuzdur. Bunu almadım çünkü fazla bu o moda girmeyi sevmiyorum. Ee, güzel gelmiyor ama alacağım kesinlikle. Bitirmek istiyorum ben de. Şöyle aylıktan gelen elmasımızı alalım. Evet. Ee, başka bir şey var mı? Bakalım. Ya bunlar var gençler yani. Başka bir şey yok. Bakalım indirim çok, oha lan, ne kadar pahalı indirim veriyorlar.
Ortakta da bakalım. Yok, ortakta da bir şey yok aslında karakter. Yani gençler bir şeye para verirken düşünerek verin yani. Böyle düz verdim diye değil. Biraz düşünmek lazım abi. Oha lan çok güzel. Abi eğilme veya çömelme pozisyonundaki ol- olmayan. Abi bu kızın kıyafetleri efsaneymiş. Ben bu kızı alırım.
Don't worry, I'm on the case.
Bu kızı alırım. Yani bu kız şu anda benim bir karakter listeme girdi yani. İyi bir karakter listeme girdi. Mesela ben bu kızı da aldım gençler. Bakın bu kızı görüyorsunuz mu? Yani abi ben bu kıza verdiğim paraya yazık dedim yani. Şahsen yani benim düşüncem öyle. Ya güzel değil abi yani onu söylemeye çalışıyorum. Kız güzel değil. Ve zaten ya bilmiyorum, kostümü eşti yani. O kadar da ultra iyi bir şey değil. Yani like atmadıysanız bir like atıp bir abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Dün de biliyorsunuz kahramandan düşürdük kendimizi. Böyle seri bir like'ınızı alayım abi. Abone olmayanlar varsa da kesin abone olsunlar. Evet. Bu kadar, pek bir şey yok yani. Sadece yeni ne gelecekse söylettik. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.